O zaman gelsin. Üf, nasıl sigara içesim geldi chat. Şimdi kameramı kapatacağım falan. Bir ton iş ya. Niye böyle oluyor?
Hayranlık duyduğunuz, sevdiğiniz, ünlü, fenomen ya da kendi çevresinde, kendi çapında bilinmiş insanların evlerine giderek, kapılarına dayanarak, yemek yerken şöyle böyle aşırı darlayarak onları rahatsız etmeyin. İnsan gibi gelin, fotoğraf çekileceksiniz, çekilin. Ondan sonra gidin. Sakın <laughs> ve ama sakın. Aa sen Holmes değil misin? Evet benim. Seni Twitch'ten gördüm. Teşekkür ederim. Ondan sonra da fotoğraf çekileceğim mi? Yok canım ne çekileceğim deyip gitmeyin. Piçlik yapmayın.
Artık Twitch'te değil artık.
Evet.
Aa!
Evet.
Nerede ki?
Ne?
Nerede ki?
Efe Uygaç Nono Live'a geçiş yaptı.
Evet.
Siktir git Efe! Siktir git Efe! Siktir git Efe! Siktir git Efe!
Twitch evimiz Jeff Bezos babamız Twitch evimiz Jeff
Ya Mesutcan kızarıyor ya bunları yaparken, inanılmaz gülüyorum ya. Kıpkırmızı oluyor ya.
Bezos
Bütün eforunu sarf ediyor ya onu yaparken.
babamız Twitch. Hey uzatma lan şunu bir kere de.
Üçüncüsünü yapmamam gerekiyor.
Bak tam sigara dedin, kamu spotu çıktı harbiden. Sigara içmeyin arkadaşlar. Benim gibi salak olmayın. Kendinize gelin ya.
Okey biliyorum.
Bak bazı yerlerde sesi kısılıyor ve ben videolarda bu duruma katlanamıyorum artık.
Gel gel.
<laughs> Gerçekten çok üşeniyorum. Abi videoyu ellerimi kollarımı serbest bırakarak izlemek istiyorum. Sürekli ses aç kıs yaparak izlemek istemiyorum chat. Ne dertler var görüyorsunuz değil mi hayatta? Ya? Çok canım sıkılıyor, lütfen biri arasın. Kanka burası tanışma şeyi mi? Sitesi mi? O kimler gelmiş kimler efendim? İyi yayınlar. Dün uğraştım Prime'da bir türlü olamadım. Sonra da Yağız'ın kanalında denedim şansımı. Kısmet onaymış, hakkını helal et. Asla helal etmiyorum. Hakkımı sen nasıl gider Prime'ını Yağız'a 10,000 Days'e kullanırsın. Asla haram olsun 10,000 Days. Benden çaldığın Prime abonelikler haram olsun. Kankacığım canın sağ olsun. Kime kullanmak istiyorsan ona kullan. Niye gelip hesap veriyorsun? Sanki ben haraç kesiyorum izleyicilerimden.
Umut Balcı, bu ayki haracını ödedin mi? Evet, kesiyorsun. Tam tersi her zaman diyorum ki bakın sakın son paranızla falan donate atmayın bana. Yani zaten durumu olanlar donate atıyor, abone oluyor. Siz niye kendinizi sıkıyorsunuz bana destek olacaksınız diye. Ben sizi yerim ama. Bu tatlı düşüncelerinizi. Kendinize bir gelin. Hadi let's go.
Gel gel.
Abi son 30 saniye, anahtar bende, araba nerede?
Aa, köpek sesi, köpek sesi, köpek sesi nereden geldi?
Abi o benim köpeğim. Evdeki köpek o.
Yürüyün ama. Bu köpek sesini bulmalıyız.
Yemeğe götür. Yemeğe.
Bekir abi.
O sesler ne ya?
Abi ne oluyor?
Ne yapıyorsun Hasan abi? Abi selamünaleyküm. Bekir abi. Odadan geldi, niye kapattın abi kapıları?
Bekir.
Niye kapıları kapattın Bekir abi?
Bekir.
Oğlum ne oldu abi?
Bekir. Yakalandı ya kaç.
Abi.
Lan salak, ne yakalanmışsın? Ben arkada görev yapıyordum. Kablo kapatıyordum.
Yalan
Lan Hasan, Hasan bağırma a**ına koyayım, bağırma. Beni gece gece bağırtırma a**ına koyayım.
Çok iyi. O kim acaba?
Hemen bir yelek. Hemen bir silah. Anladım. Sıfır silah.
Mobile mi oynuyor? Mito. Yazık lan.
Of.
Bari mobile'ı rahat bırak lan Mito, insanlar oynasın.
Kankam ne diyorsun?
Sen bana versene.
Mito nerede ya?
Bilmem ne kodu oluyor ya. Onu ver.
Vereceğim dur.
Mito geldi geldi.
Kanka 148 1
<laughs> Bir dakika bir dakika. <laughs> Dur dur bekle, hallediyorum. Ha evet 148 Evet.
148 1 40 7
Evet. Evet. Oğlum müşteri hizmetlerini mi anlatıyorsun? Söylesene şunu.
8 6.
Allah Allah.
Bu iyiymiş, bunu ben de yapacağım. Hoş geldin Yiğit, teşekkür ederim. AS Twilight. Bu çok iyiymiş, bunu ben de yapacağım. Selim C 53 Prime aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim Prime'ı bana kullandığın için. Hoş geldin.
Ya.
2K19 almıştım.
He 2K19 bak.
Evet.
Şimdi ona 250 lira verdin ya.
Aa bu deli çocuk, deli deli.
Artık ne geldi biliyor musun? 250 TL ve üzeri online oyun ödemene 50 TL Mastercard'dan hediye. S**tir lan diyor.
Yok baba, onlar hep para tutar. 250'yi veren 300'ü de verir. Öyle şeylere inanmayın ya. Ben sana öğreteyim hayatı.
Kapat kameranı, s**eceğim belanı.
Yanlış duymadınız. Ortağım Samet ve vampir kız Rakşana. Sevgili arkadaşlar. Biz de üzerimize düşeni yaptık artık. Ne yapalım? Biz de Katman'ın bize vermiş olduğu yetkileri kullandık. Bu hikayede...
Kıyılamaz. Bu nikah kıyılamaz.
Bir dakika, ne?
Melodi.
Psikolojileri bozuk.
Bir dakika, nasıl kıyılamaz? Neden?
Rızası var mı kızın, sordunuz mu?
Ebe mi var? Siktir.
Ya Samet, sen nasıl bir hayvansın ya?
Dede? Ya efendini s**eceğim ama dede düzgün dursana.
Gel gel.
Dur ana, alacağım dur.
Önümde önümde.
Şu an çok önemli kritik bir anda.
Bekir abi 9 canım kaldı, 30 canı var.
Dur ana.
Şu an çok önemli kritik bir andayım. Bir dakika, cevap yazmış, bir ona bakacağım. Ya bitir gel. Cappa'yı zorla yayına davet ediyorum birlikte oyun oynayalım diye. Ne diyordum ben? Ha, video izliyorduk. Ay chat, ben çok unutkanım. Ne oluyor ya? Mikrofon HyperX Quadcast mi? Evet. HyperX Quadcast. Ay yanlış yere yazdım.
X 30 can lan amına siktim işte.
Abla sana bir B12 lazım. Valla bunu kullanıyorum. Bu Omega. Ama <laughs> ama işte balık ya. B12 de vardır içinde. Fish oil. Balıkta B12 vardı değil mi? Balıkta B12 var mıydı? Yani balık yağında da var o zaman. Tamam, yanlış söylemedim. Alzheimer. Çünkü reissin sen, zorla alırsın.
Short var short. Uzun uzun
Ya ana ya. Ya ana ya. Ha olsun AWP.
Ananı sikerim.
Nerede saklanıyorsunuz?
Yukarıdayım, gel. Geldi geldi, arkada arkada arkada.
Drop mu? Ne drop'u ya? Yok yok. Chat yok yok. <laughs> Vallahi yok, şu an yemyeşil gözüküyor. Bir yenilesenize, belki Twitch'te sıkıntı vardır. Nasıl geldi? Yayın gitmedi ki bende. Sizde nasıl gidiyor ya? Mikrofon bayağı iyi değil mi? Evet. Aslında daha da iyi bir mikrofon. Ben ayarlarını yapmadım. Normalde böyle evindeymişim gibi geliyor ses. Dibindeymişim, yanındaymışım gibi geliyor kulaklıktan ses. Ben konuştuğumda. Demin dondum da o yüzden. Hayır donmadım bak. Böyle yapıyorum dondum sanıyorsunuz. Hiç hareket etmeden. Böyle. Şu anda da dondum sandınız ama donmadım. Ha o ayarı şu an yapamam ya. O ayarı Zülfü var HyperX'te. O biliyor. Ben bilmiyorum. Hiç uğraşamam. <laughs> Lütfen uğraştırmayın. Doğum günün kutlu olsun Onur. 3 lira atıp şu an chatte olan Onur'un doğum günü senden rica etsem kutlar mısın? Ünlem Fideo. <laughs> Kutlamam. Olmaz. Kutlamıyorum. Fideo'yla sözleşmem var. Kutlamam yasak. <laughs> Chatsiz kutlayın benim yerime lütfen. DGK Onur spamlayın. Bence de Twitch kaynaklıydı Yiğit. Peki şu an gecikme yok değil mi? Bence yok.
Ananı sikerim. Amına koyayım. Aa, lan ne oluyor böyle oyuna? <laughs> Kıpırdamamam lazım. Kıpırdamamam lazım oğlum, buluyor yoksa.
<laughs> Kıpırdamamam lazım.
Ölmemem lazım.
Bir atak
Ananı sikeyim, ben niye atladım?
Beyler mal tuttum bir tane, gelin.
Ananı oğlum tüm eşyalar bende ölürse.
Beyler mal.
Tüm eşyalar bende ölürse. Şu biriniz köpek
Tut tut.
Köpek balığı!
balığını. Gerizekalı! Ya oradan ip atacağını köpek balığını atla da bana vurmasın sana vursun aptal!
Beyler
Çıldıracağım. Çıldıracağım.
abinizi aldım geliyorum beyler.
Ananı amına aldın geliyorsun oraya. Şuna Allah aşkına.
Önce yalıyor. Önce avını yalıyor. Tamam mı? Önce temizliyor. Tamam mı? Ondan sonra bu kuyruğu böyle ısırır. Bak. Tamam mı? Bak kuyruğu ısırdı. Hop üzerine yerleşir. Tamam mı? Ondan sonra <clears throat>
Holmes niye bu kadar tatlı bir şey olmuş? Hareketlere bak, gülmeye bak. Kilo alınca ne kadar tatlı olmuş. Tipe bakın. Köste Official 4. ayını kutlamış. Teşekkür ederim Kösteciğim. Bir anda direkt şeye geçiyordum. Erdok'a geçiyordum. Kusura bakma. Cansın, çok seviliyorsun. Biliyorsun Kösteciğim. 4. ayımız kutlu olsun. Erdok 3. ayını Prime ile kutlamış. Erdok Johnson Prime için çok çok teşekkür ederim. 3. ayımız kutlu olsun. Aşık oldun mu Mike? Bak. Bak. Bir daha yapayım. Biraz daha aşık oldur. Hatta tam ekran yapayım. Bak yanağımla bile kapatabiliyorum. Çenemle de. Bak. Gözümle bile kapatırım bak. Ya. Yani bu da oluyor ama işte canın mesela belki yanağınla kapatmak istersin. O anda ellerin doludur, bir tek çenen Gizem Kobal Prime'le 10. ayını kutlamış. Yanlışlıkla Prime'le oldum ya. <laughs> Olsun aşkım. Sen de bana kullanmış oldun. Gizem İşkom. Ya gördünüz mü? Böyle bile kapatabiliyorum. Siz bunu yapabiliyor musunuz? Hayır. Hadi bakalım.
Öldür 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 öldür.
Reis sen videoda 100 TL iken Jirox niye 60 TL? Çünkü ben doğum günü kutlu olsun deyip çekmiyorum. Sohbet falan ediyorum. <laughs> Boş yapıyorum full. Ben bunu izlemedim, bir dakika.
Tamam. Karınca karınca. Az
Bunu başa alacağım.
Tamam. Karınca karınca. Az hızlı az karınca. Hızlı az. Ölünün yanından geçiyor.
Şöyle.
Legendary infoyu veriyorum bak. Yahya sen beni gördün, basıyordum. Ondan önce arkamda şey vardı.
Evet.
Legendary vardı. Beni gördü. Sonra işte basmadığını fark ettim. O diğer şeye basmaya gitti. Burada ben vereyim de şunu.
Evet.
Bana şimdi E-Devlet'ten şeyleriniz, bilgilerinizi atın.
Oha.
Ben oradan...
Bekliyorum bak. Yeni birayı açacağım, açtım açacağım yani.
<laughs> Dur açsınma.
Oğlum biz şimdi kimle kimi yapıyoruz? Mete ile Samet'i mi yapıyoruz?
Bir dakika.
Doğru mu anladım ben?
Hayır.
Ya dur be Rüzgar.
Hayır hayır.
Amına koyayım ya.
Samet'le Rakşan'a yapıyoruz da. İçer ama o gerekirse tedavisinde sözünü ver, tedavi olacağını sözünü ver Samet.
Söz.
Bak söz veriyor oğlum, daha ne yapsın bu çocuk ya? Gerçek.
Tamam, ben onu tedavi ederim.
Oo, anlayalım yani, anlayalım yani. Hadi çal. Çal. Arkadaşlar düğünümüze hoş geldiniz. Düğünümüz var. Benim figürlere bak.
Böyle dans edeceğim. Sahnede tek başıma.
<laughs> Bu çocuk neden böyle ya, deli? Aa, çok eğlendiriyor bizi. Ne yaptım? Birazcık ileri aldım.
Böyle dans edeceğim. Sahnede tek başıma. Aduket. Aduket.
<laughs> Çağrı 2 metre ya. Yanındaki çocuk nasıl duruyor? Tipe baksanıza.
Hadi bakalım.
Bıngıldayıp pistten olalım.
Hoppa.
Düğün var anne, düğün.
Aa, vallahi olmaz. Oturmaya gelmedik buraya. Hayır.
Serkan mı lan o? Ananı Serkan'ın abi.
Çok eğlenceli olmuş.
Erkan'a şöyle bir çeyrek ondan bekliyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Sar sar sar.
Bakın chat, bu çocuk